İstanbul'da motosikletli iki kişi sabaha karşı bir eve kurşun yağdırdı. Pelin Meral Çiftçi o sırada evdeydi. Üstelik çocuğu da evde uyuyordu. Kurşunlardan yere yatarak kurtulan kadın saldırganlardan şikayetçi oldu.
Bu evde çocuk var. Siz gelip bu evi taradınız, değil mi?
Burada camın önünde birini gördüm. Direkt bakıp içeriye ateş etmeye başladı.
Bak, bu bütün camların hepsini aşağı indirdiniz ve bu evde çocuk yatarken, değil mi?
Çok korktuk. Öyle de bilirdim. Allah göstermesin, evladıma da bir şey olabilirdi.
Motosikletin üstünde iki kişi evini tarayıp kaçtı. Genç kadın çocuğu ve evdeki misafiri ölümden döndü.
Benim evime resmen bir suikast düzenlediler.
Olay Bağcılar'da yaşandı. Pelin Meral Çiftçi'nin misafiri vardı. Arkadaşıyla bir süre sohbet etti. Uyumadan önce salonun ışıklarını da kapatmak istedi. Saniyeler sonra kabusu yaşadı.
Elimi ışığa vurduğum gibi evi taramaya başladılar. 5-6 tane falan buraya sıktı.
Korkuyla kendini yere attı. Yanındaki arkadaşı hamileydi. Onu da korumaya çalıştı.
O sıra biz burada yere kapaklandık zaten. Ben arkadaşımı tuttum, yere yatırdım. Bayağı bir bağırdık, çığlık falan attık.
Ama kabus bitmedi. Bu kez saldırganlar başka bir odanın penceresinin önüne geldi ve defalarca ateş etti.
O bizi o sıra yan odaya geçtiğimizi zannetti. Yan odaya 6-7 tane sıkıyor.
Neyse ki çocuğu o odada değildi. İki saldırgan olayın ardından kaçtı.
Burada yatan hamile arkadaşımın boğazına falan göğsüne hep camlar zaten geldi ama onları ufak ufak çıkarttık.
Saldırganlardan şikayetçi oldu. Polis şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı. Pelin Hanım olayın şokunu hala atlatamadı. Kendisinin ve ailesinin canına kasteden o saldırganların bir an önce yakalanmasını istiyor.
Polis ekiplerinin gerçekten bulacağına çok inanıyorum.